Selam millet. Uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, bir seri vardı kafamda. O da ne serisiydi? Adını unuttum. Dur. Neydi lan? Tüh, adını unuttum lan. <laughs> Neyse, aklıma gelince söylerim. Şimdi bak, Minecraft çekiyoruz. Ne çekeceğim? Şunları siktir et. Yeni dünya yaratalım. Ee, bulduğum işte icatları falan çekeceğim. O yüzden icatlar dünyası diyelim buna. Yazalım. Heh. İcatlar dünyası. Hayatta kalma. Tamam. Faz, e, fark etmez. Açık olsun. Tamam. Şimdi varsa, ha, bu ne lan? Ha, süper düz diyelim. Tamam. Tamam diyelim. Oyunu başlatalım. İşte bu da bulduğum icatları falan filan hep çekeceğim. Ondan sonra ee, ha duyurduğum oyunun adı şeydi lan, Dead Island'tı. Onu yani daha başlamadım ama başlayacağım. Merak etmeyin. Ona da başlayacağız. Şimdi bize gereken önce şunu şey yapalım. Şöyle bir şeyler yapalım. Açalım. Önce bize merdiven gerekiyor. Şu blok falan gerekiyor işte. Şunu alalım. Ondan sonra ne gerekiyor? Vagon gerekiyor. Bir de ray gerekiyor. Şimdi bu sizin isteğinize bağlı. Şöyle şöyle. Bu sizin bir apartmanınız falan filan olduğunu düşün. İşte oturduğunuz, kaldığınız yer. İstediğin yani aya kadar çıkabilir. Bu hiç sorun değil. Bir şey olmaz. Şimdi burası birinci kat diye düşünün. dört blok ötede de şey var. İkinci kata çıkıyoruz. Şöyle yapacağız. Şunu şuraya koyacağız. Tamam mı? Yalnız önce şeyi yerleştireceğim. Bir dakika. Köşeleri yerleştirmem gerekiyor. Şöyle, şöyle, olmadı dur. Şöyle, şöyle, lan çok gittik. Şimdi oldu mu bu? Oldu herhalde. Dur bakalım. Şimdi şöyle yapalım da şekil görünsün lan. Heh. Şimdi böyle bir şey. Tamam, burası ikinci katınız. Bunun, bunun üstüne bir tane daha ray şey blok koyuyoruz. Bunun üstüne ray artı vagon. Da bu vagon, ha vagon şey, tamam dur. Şuradan çıkmam gerekiyor. Çıkalım.
D harfi niye çalışmıyor anlamadım ya. Ne? Heh, şimdi. Şimdi vagonu koyuyoruz. Bu buraya yapışıyor. Kır. Bu ne lan? Sesler geliyor. Şunu kırıyoruz. Hadi. Hadi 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 hadi. Çabuk lan. Şimdi. Bu ol, oldu mu lan bu? Olmadı. Çünkü niye olmadı? Bir dakika bekle. Lan! Lan git buradan. Git sen buradan. Bir dakika dur. Bekle. Öf, neden olmuyor bu ya? Şimdi taşımızı tekrar alıyoruz. Şimdi hangisini alalım? Şunu alalım. Ondan sonra vagon alalım. Şöyle yapalım. Şimdi. Evet. Evet dostlarım. Lan. Heh. Bu niye olmuyor ya? Yapacağım. Ben seni yapacağım. Dur. Ben seni yaparım arkadaş. Ya aşağı inmek isteyenler nasıl inecek? Ben... Dur ya. Neden olmadı bu? Tamam yukarı çıkıyoruz da. Tamam yukarı çıktık. Tamam hoş. Bu yapı, bunun yapışması gerekiyor buraya. Dur ben yapacağım bunu yapacağım dur. Şimdi kreatif moddayız. Tamam mı? Şöyle. Şöyle. Bunu koymayacağız. Şey yapacağız dur. Game mode ee, sıfır. Tamam. Şimdi koyacağız bunu. Ee, bir tane de şundan şunları bir dur bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Öf, neden olmadı bu? Heh, oldu mu lan? Olmadı. Ya niye olmuyorsun? Çözemedim. Vallahi çözemedim. Ben deli olacağım. Şöyle yapacağız. Dur. Kapat. Kapat. Dur. Başka taş ol olabilir mi acaba? Taştan kaynaklanıyor olabilir mi acaba diye düşünüyorum. Bakalım.
Şimdi tekrar yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Dur, böyle değil. Onu şuraya koysak. Böyle olsa. Bunu taş kon, taş gelmez buraya. Onu buraya koyacağız. Taş buraya koyacağız taşı. Yok, taşı buraya değil lan. Taşı buraya koy. Ya. Heh, buraya koyacağız. Ee, vagon alalım. Şimdi. Heh, şimdi oldu lan. Tamam, şimdi bak, tamam. Tamam, şimdi oldu. Aşağı ineceğim. Heh, ineyim. Demek ki bu taşta bir sorun var, bilmiyorum. Bunu boş ver. Bu taşla yapmayın lan. Evinizde bu taştaysa, yani böyle bir şeyse değiştirin. Bak tuğla, oh mis gibi. Tuğla ya. Tamam mı? Şimdi bak ne yapıyoruz? Ne yaptık? Ee, bu sizin ilk katınız. Burada işte merdiven var. Onların hepsini atın. Yani merdivenleri çıkartın. Bir bu kalsın. Tamam mı? O da şeyi tutuyor. Vagonu tutuyor zaten. Ondan sonra geldik ee, buraya. Bunun üstüne bir tane, yani tam şuraya. Olmadı. Neyse, siktir et. Lan. Heh. Tam. Ah, neyse. Aha bak bu içine geçiyor. Bunu anlamadım. Bilmiyorum. Ee, şimdi tuğlayı koyduk. Üstüne vagon koyduk şöyle. Onun üstüne de şöyle bir şey koyduk. Böyle yaptık. Tamam mı? Onu alttan böyle hop aşağı bir attık. O tabi orada kaldı. O kalmayacak. Tamam, böyle bir şey oldu işte. Böyle tamam hadi. Aynen bu şekil. Asansörümüz hazır. Ee, bunu bu yöntemi bir yerden gördüydüm de adını hatırlamıyorum. Bir çocuktan gördüydüm. Adını hatırlamıyorum, o yüzden söylemeyeceğim. Ee, ilk icadımız buydu. Hadi bakalım. Ben bunu yine an neyse tamam hadi anlamışsınızdır ya, hadi aman hadi bir şey. Bak böyle iniyorsun, hop aşağı iniyorsun, yukarı çıkıyorsun, hadi. Hadi görüşürüz. Hadi başka baş, diğer seriler gelecek, hadi. Hadi görüşürüz. La bebe bir şey söylemeyi unuttum. Abone olun. Kanala abone olun. Ee, gelin çay içelim. Hadi görüşürüz. Hadi bay.